O. Biz sallayacağız ona.
TAGS Güvenlik'ten Serhan ve Yunus Emre ile birlikteyiz. Yunus Emre, öncelikle iyi misin? Bir çıktın girdin.
Yani şiş ayağım ama bakacağız. Şimdi gideceğiz.
Serhan yaptı biliyorsun.
Aynen.
Kardeşimi ben sakatladım ama inşallah.
Aynen. Tebrik ediyoruz. Grupta da beşte beş yaptınız. Bir üst sırada çıktınız. Helal olsun valla.
Yani turnuvanın gediklileri takımlarındandık. Hani eskiden tecrübemiz vardı. İyi oldu. Yani beşte beş yaptık. Ee, kalecimiz bugün süperdi. Arkadaşlar süperdi. Havelsan iyi bir takımdı. Sen tutuyordun. <laughs> ee, şey beklemiyordun. Bizi küçümsüyordun biraz. İyi oldu. Sana da iyi oldu. Havelsan'a da iyi oldu. <laughs> Gücümüzü de biraz öbür diğer rakiplere de, çeyrek finaldeki rakiplere de göstermiş olduk. Yani sevinçliyiz. Sizleri görüyoruz. Daha sevinçli oluyoruz. Hani takılıyoruz, şey yapmayın. Kardeşim bugün çok iyiydi. Biz de iyiydik. Herkese başarılar.
Çok mutluyum. Hem yendi aynen hem yendiğimiz için hem beşte beş yaptığımız için. Bugün bir totem yaptım. Havelsan iyi takım diye. Dedim oğlumu da getirdim. Onun öpücükleriyle, onun şansıyla mücadele ettim. Gayet de iyiydik ama iyi kaleci iyi savunmayla oluyor. Yunus kardeşim sayesinde ben de iyi kaleci olduğumu daha iyi gösteriyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Konuşalım.
Sus, sus burada sus.
<laughs>